Ben Aydın Nazilli'de oturuyorum. Kız kardeşim Elif beni arayarak Bakiye'nin belediye parkında Sıla ile ikisinin darp edildiğini, bu yönden Sıla'nın hastaneye kaldırılıp yoğun bakıma alındığı söylendi. Bizler de bu şekilde bu konuyu bilerek yola çıktık geldik. Hastaneden kız kardeşim Sıla ile ilgili ne kadar bilgi almak istese de adli vaka olduğunu söylediler. Bizim aklımızda hep şey vardı, hani dövüldü belediye parkında. Ama biz yolda gelirken ben Malkara Belediye Parkı'na ulaştım. Burada herhangi bir kavga olmadığını, herhangi bir olay olmadığını beyan ederek Bakiye'nin bize yalan söylediğini anladık. Ondan sonra ben yolda gelirken malum Aydın'la buranın arası bayağı bir uzun. Bu önceki süreçte tabii ben bu çocuğun dövüldüğünü öğrendikten sonra Sanlı'yı aradım. Kız kardeşimi aradım, ikisi de telefonlarını açmadı. Sonra Sanlı'yı arayarak birbirimize işte bu çocuklara ne oldu, neden sahip çıkmadınız, o kız niye annesi yoğun bakımda çocuğunun yanında değil dediğimde bana hakaret ederek ben de ona ben Malkara'ya geliyorum, gelince elbette görüşeceğiz dediğim konudan dolayı beni gidip karakola şikayet ediyor. Ve ben ilk karakola gittiğimde Sıla ile ve Bakiye ile ilgili bilgi almak yerine Sanlı Bey bizi şikayet ederek ifade veriyorum. Olayla hiçbir alakam olmamasına rağmen bu olayı örtbas edip olayları işte yönünü değiştirmekti belki o sıra, bilemiyorum. Ondan sonra bebeğe yapılanları öğreniyoruz. Tecavüz edildiğini ve darp edildiğini öğreniyoruz. Vitrinden düşmediğini öğreniyoruz. Olay buraya kadar geldi. Ben annenin ve kimin parmağı varsa bu 4 kişi de dahil olmak üzere, özellikle Sanlı Özden olmak üzere bizi kız kardeşimizden kopartarak zaten bu kızın madde kullandığını biliyordur. Biliyordu da muhakkak. Daha da çok onların içine sokarak, o aile de madde kullanıyormuş, madde temin ediyormuş, madde satıyormuş. Daha da kızımızı bizden, kızımız da diyemeyeceğim, dilim varmıyor artık, nefret ediyoruz. Yani değişik bir şey, bizim aile bağımız yok onunla bu saatten sonra. Oraya götürerek, minik bebeklerimizi bizden kopartarak, bizden sürekli şikayetçi olarak, tabii Baki rahat gezsin, rahat olsun diye Sanlı'yla ikisi çocukları bu eve bırakarak, bu çocuklara teslim ederek gidiyorlar. Ben şunu sormak istiyorum sadece. Bu çocuk daha önceden darptan dolayı bir karakola gidiyor. Şikayet ediliyor. Hastaneye geliniyor. 14 yaşındaki bir çocuk tekrar ifadesi alınmak üzere savcılığa çıkartılıyor ve sonradan cezai ehliyeti yok diye serbest bırakılıyor. Yani illa bu olay buraya mı gelmeliydi? Niye o zaman ilk adli tıpta geldiğinde bu kız anneye teslim edildi? Bu tekrar bu çocuk, bu kız açısıyla tekrar o eve geri gönderildi. Neden o süreçte bize veya sosyal hizmetlere başvurulmadı? Neden adli tıpta rapor ilk Da alındığında neden sosyal hizmetler bu işe ilk etapta el koymadı? Benim sormak istediğim sadece bu. Ceza, bütün dediğim gibi tekrardan bütün suçluların ne kadar bu olayda kimin suçu varsa en üst makamlardan cezalandırılmasını diliyorum. Çok kötü bir olay. Rabbim kimsenin başına vermesin. Allah yardımcımız olsun. Sıla'ma Rabbim tez zamanda Şafi ismiyle şifa versin ve onun gibi nice hastanede yatan bebeklerimize, hastalarımıza Rabbim evladımızı bize bağışlasın. Açelya'mızı da bize bağışlasın. Açelya şu an devlet koruması altında. Rabbim evlatlarımızı bize bağışlasın. Tek dileğim, tek temennim bu olayda hukuken yanımızda kim varsa başta Baro Başkanımız Egemen Bey olmak üzere, Ahmet Bey olmak üzere ve sizler olmak üzere hepinize çok teşekkür ederim.
Öncelikle şunu ifade etmekte fayda var. 2 yaşında bir kız çocuğunun bebeği cinsel obje olarak değerlendirilip defaatle vücudunun çeşitli yerlerinde hastaneden aldığımız bilgi kapsamında vücudunun çeşitli yerlerinde darp, cebir izlerinin olduğunu, vücudunun çeşitli yerlerinde klozlanma ve yeşillenmelerin olduğunu, diş izlerinin halihazırda eski tarihli olduğuna yönelik yaklaşık bir hafta 10 günlük bir süreç içerisinde sistematik olarak işlendiğine yönelik bir kanaat ve intibah var. Dosyada her ne kadar kısıtlılık kararı varsa da bu bilgiyi temin edebildik. Konuyla alakalı iki teyze ve aynı zamanda dede adına biz bu konunun takipçisi olduğumuzu, her ne kadar biyolojik anne ile dosyanın tarafları arasında bir hısımlık ilişkisinin varlığı bulunsa bile konuyla alakalı bu durumun şüphelilerin, SSÇ'lerin, suça sürüklenen çocukların ve biyolojik annenin en üst sınırdan cezalandırılarak soruşturmanın adil, etkili ve süratli bir şekilde devam etmesi ve akabinde bu konuyla alakalı bir hükme gidilmesinden yanayız. Konuyla alakalı baktığımızda dosya kapsamında 5 tane tutuklunun varlığını görebiliyoruz. 2 tanesi çocuk. Çocuklara ilişkin normal şartlarda bir tutuklama tedbirine kolaylıkla başvurulmaz. Ama kuvvetli suç şüphesinin varlığı, suçun da katalog olması, dosya kapsamındaki mağdurun da 2 yaşında olması sebebiyle tutuklama tedbirine gidilmiştir. Diğer şüpheliler açısından da. Bu durumun bizler aile olarak da hiçbir şekilde sorumluluğunu kabul etmediğimizi bildirerek açıkçası hukuk düzeninin vermiş olduğu imkanlar dahilinde davacı ve davalı, sanık ve mağdur müştekiler adına konuyla alakalı bu süreci takip edeceğimizi belirtmekte fayda var.